Giresun Gençlerbirliği.
Ya da çok zor bir soru sordun ya. 0.
0. Siz?
Ben Giresun Gençlerbirliği. Net 2 diyorum. Çünkü geçen hafta Gençlerbirliği beni yanılttı. Fakat maçı izledim. Maçı izleyemedim. Özetlerini izledim. 70'e kadar maç 0-0. Gençlerbirliği kırmızı kart görüyor. Ondan sonra 3-0 oluyor maç Göztepe.
Ben 0 diyorum.
Ve o maç net 2 yani.
Şeyin de Giresun'un da köprüden önceki son çıkışı biliyorsun.
Ya olmaz. Ben şimdi eğer şimdi sen de
Ben Giresun alırım.
Ha bir de şu parantezi açayım ya.
yıllardan beri işin içindesin. Olmaz yani abi.
Hocam şöyle, bir de şu parantezi açayım. Bir arkadaşımız ilk ikiden çıkamıyoruz, ilk alttan çıkabilir miyiz diye bir sorusu var ya. Eğer biz çıktığımızda Giresun gibi olacaksak ya da işte Manisa'nın kazası Akhisar gibi olacaksa, Eskişehir gibi olacaksak çıkmayalım abi bizim yerimiz.
Denizli var, Akhisar var, Bursa var, Eskişehir var. Ya.
Ligimizin kıymetini bilmemiz lazım.
Bilelim yani.
Zamanla bütçemiz olursa, paramız olursa.
Bu laf aslında son laf var ya, onlar gibi olacaksak çıkmayan laf var ya, bizim teminatı, yani Boluspor'un teminatı olması lazım.
Ya bunu biz anlıyoruz ama bunu herkesin anlaması lazım.
Evet.
Millet bunun bilincinde değil. Erzurum Ümraniye.
Bir olur abi.
1. Siz?
2.
Ben 0 diyorum. Göztepe Eyüp. Kritik maç.
Bir olur abi.
Ben de Göztepe kazanır.
Göztepe Eyüp.
Evet.
Olmaz. 2. 2 hiç. Şimdi ben bir duygusal davranamayacağım bu konuda.
Hocam biz şimdi şey diyoruz ya, mutlaka bir.
<laughs> Boluspor Manisa.
Ha ben bir olur diyorum.
Benim gönlümden de bir gelir.
Tabii canım artık onu
Yani tabii duygularımız da karışıyor bu işe, işin harbisi.
Ankara Keçiören Bandırma.
O maç 2 olur abi.
Bence 0.
1.
Siz 1 dediniz.
Şimdi Bandırma beni yanılttı ya. Son bir 3-4 hafta aynı Manisa gibi yanıltan bir
Ben beraber.
Ben 2 olur.
takım yani.
Kocaeli Bodrum. Bence beraber bitecek.
1. Ben 1 diyorum.
Ben 2 diyorum abi. Çünkü Kocaeli hiç evinde doğru top oynayamıyor.
Oyunu ama o,
Ama deplasmanda da müthiş oyunlar yaptı.
Tuzla Sakarya.
2 olur abi.
net 2 ya. Hiç tartışmasız.
Ben 0. Adana Altay.
1 olur abi.
Artık bitti yani Altay'ın bir de bu puanı silince onun resmileşmiş herhalde.
Sizin şeyde var.
O görüntü tabloda var.
Tabloda var.
Diğerleri daha netleşmedi. Erzurum'la Giresun'unkiler netleşmedi.
Gençler Adana Altay. Şanlıurfa Çorum.
2 olur.
2.
Evet.
Maçlar bu şekildeydi. Bakalım haftayı göreceğiz.